Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Ocak Çarşamba. Hepinize iyi günler. İki şirketin haberini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. İlk haber Say Yenilenebilir Enerji'nin bir ihale haberi var arkadaşlar. Rüzgar enerji endüstrisi sektöründe yeni ihale alınması hakkında. Açıklama şöyle: bilindiği üzere şirketimizin rüzgar enerjisi endüstrisi sektöründe ve diğer faaliyet alanlarında satış ve pazarlama çalışmaları kesintisiz olarak sürdürülmektedir. Bu çerçevede şirketimiz tarafından Wind Portugal Ticaret ünvanlı müşterimize verilen teklifler onaylanmış bulunmaktadır. Konu üretimlerimiz Portekiz'e sevk edilecektir. Tekliflerin de toplam tutarı yedi yüz iki bin euroymuş arkadaşlar. Bu teslimlerin de iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyreği içerisinde tamamlanması bekleniyormuş. Portekiz'e ihracat yedi yüz iki bin euro. Bu haber Sayas'ın arkadaşlar. Bir haber daha paylaşacağım. Sonra bu iki şirketin grafiklerini sizlerle paylaşacağım. Bursa Çimento'nun arkadaşlar. Bursa Çimento'nun S P K'ya yapmış olduğu bir başvuru vardı. Kayıtlı sermaye tavanı artırımı ile ilgili bu başvurusu onaylandı. S P K onay tarihi yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş arkadaşlar. iki buçuk milyar kayıtlı sermaye tavanı yedi buçuk milyar olacak. Yani beş milyar T L sermaye tavanını Bursa Çimento artırıyor. yüzde iki yüz oranında sermaye tavanı artırımı. Bundan sonraki süreçte Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'ndan da gerekli izin alındıktan sonra yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Önce Bursa Çimento'ya bakalım. Bugün nasıl fiyatlanıyor? Sonra Sayas'a bakalım arkadaşlar. Bursa Çimento bugün yüzde sıfır nokta on bir düşüşte sekiz T L seksen beş kuruş. Şu anda hissenin bulunduğu seviyeler de geçmişte Şubat iki bin yirmi üçte görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Yani hisse Golden Cross olmuş. Bakalım bundan sonraki süreçte nasıl hareket eder. Golden Cross olmuş. Eski zirvesine olan mesafesine de bir bakalım. Yaklaşık yüzde otuz birlik bir mesafe var arkadaşlar. Bir de Sayas'a bakalım. Say Yenilenebilir Enerji. Sayas'ta bugün yüzde sıfır nokta sekiz yükselişte kırk üç T L yedi kuruştan fiyatlanıyor. Yani Sayas belirli seviyenin altına düşmüyor. Şuralar arkadaşlar kırk ikinin altına ne zamandan beri? Ekim iki bin yirmi dörtten beri düşmüyor. Hisseyi düşürmüşler ve yatay diyebileceğimiz bir bantta gidiyor.
yüz kırk dört T L Sayas'ta zirve. Zirveden hisseyi yaklaşık olarak yüzde altmış dokuz düşürmüşler. Eski zirvesini yeniden yakalaması için de hissenin yüzde iki yüz otuz üç oranında yükselmesi lazım arkadaşlar. Sayas on bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinde yüz kırk dört T L görmüş hissede yüz kırk dört T L'den kırk üç T L'ye çok ciddi anlamda hisseyi düşürmüşler. Hissenin bulunduğu şu andaki seviyeler de geçmişte Aralık iki bin yirmi ikide görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Bu iki şirketin haberi ve son güncel grafikleri de bu şekilde arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.